Merhabalar. Bu dersimizde sizlerle beraber Excel çalışma kitabımızda bulunan tablolarda veya oluşturmuş olduğumuz kenarlıklarda satır sütun nasıl dondururuz bunu göreceğiz. Excel çalışma kitabımı açıyorum. Hazırlamış olduğum tabloda satır ve sütunları nasıl dondururuz? Öncelikle ilk sırada şöyle aşağı indiğim zaman sıra numarası, adı soyadı numarası, doğum yeri, doğum tarihi, aldığı burs fiyatı, bunları aşağı indiğimde de görmek istiyorum. Bunu yapmak için öncelikle ilk satırı donduracağım için 2 numaralı satırı seçiyorum. Daha sonra görünüm seçeneğine tıklıyorum. Görünüm seçeneğinde bulunan bölmeleri dondur seçeneği mevcut. Buraya geliyorum ve burada üst satırı dondur seçeneği mevcut. Buna tıkladığım zaman fark ettiyseniz şurada bir çizgi çekti. Üstte şurada daha belirgin bir şekilde görebilirsiniz. Aşağı indiğim zaman da artık bu birinci satırımı dondurma işlemini gerçekleştirmiş oldu bu şekilde. Peki bu dondurmuş olduğumuz satırı nasıl çözeriz? Yine aynı şekilde görünüm sekmesine geliyoruz. Burada bölmeleri dondur seçeneğine tıklayıp bölmeleri çöz seçeneğine tıklayaraktan bunu kaldırabiliriz. Bölmeleri dondur seçeneğinde bu sefer sütun kısmını, şu sıra numarası kısmını nasıl yapabiliriz? Bunu da geldiğim zaman bölmeleri dondur seçeneğine geliyorum. İlk sütunu dondur diyorum. İlk sütunu dondur dediğimde şöyle kenara geldiğimde fark ettiyseniz artık dondurma işlemini ilk sütunun gerçekleştirmiş oldu. Aynı şekilde hem satırı hem sütunu nasıl dondururuz? Az önceki uyguladığım işlemlerdeki bölmeleri çözdüm. Burada yine aynı şekilde geliyorum bölmeleri. Şurada bölmeleri dondur seçeneği mevcut. Zaten altında da şu seçenek yazıyor. Çalışma sayfasının kalanı kaydırılırken seçilen satır ve sütunları görünür durumda tutar seçeneği mevcut. Buna tıkladığımda şu şekilde yine aşağı geliyorum. Üst kısmı dondurdu. Şöyle geldiğim zaman da aynı şekilde satırları dondurmuş oldu. Bunu da bu şekilde yapabiliyoruz. Aynı şekilde bunu bölmeleri çöz dediğimizde de bunu kaldırmış oldu. Sayfada satır, sütun dondurma işlemleri bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.